Hoş geldin Mümin kardeşim.
Asıl sen hoş geldin kardeşim. Malum ev benim evim.
Hüsnü. Hocam. Bu size bahsettiğim akrabam. Adı Hüsnü. Ah hocam. Şu ara başımızdan bela eksik olmadı. Bir okusanız, üfleseniz de ferahlasak ailecek.
Hüsnü dediğim bu mu?
Ha bu. Beğenemedin mi?
Hüsnü. Ah.
Başkomiser Hüsnü Bey mi?
Rütbeme kadar anlattım mı Nazike?
Aslında başkomiser olduğunu söylememişti. Herhalde hissetti. Mübarek insan. Çok feyizli bir hocaymış Hüsnü.
Peki bu perdeler niye kapalı?
Aman açmayın. Karanlık iyidir Mümin kardeşim. Zaten kalbimizdeki ışık bize yeter de artar.
Ya ne kadar güzel söyledi.
Bir dakika, bir dakika.
Ah.
Lan!